Tamam gittim başkanım burada tamam yani itfaiye önlemini almış. İtfaiye önlemini almışlar böyle. Yani çektiler onu ya. Yok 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 yok. Yani genel herhangi bir durum olursa ben size olarak gelip alırım canım. Sorun değil. Yani bir sıkıntı olursa gelip alırım ben sana. Tamam. Daha bir de şu anda kapatacağım.
Evet yani evet. Tamam şey oldu. Buraya ek
Açan yok ki.
Büyük bir facia önlendi Allah'a çok şükür.
Esas yangın şuradan çıktı ya.
Geriden, daha geriden.
Ta geriden çıktı, evet.
Daha yanıyor, daha yanıyor. Bak bak daha yanıyor oradan. Oradan geldi.
Tabii canım, oradan geldi yani.
Oradan geldi.
Yazık günah ya.
Günah, bu ev neredeyse gidiyordu ya. Orada Kuşadası'nda değil mi?
Burası otel ya.
Otel mi ya? Gidiyordu neredeyse.
Çok hızlı geldi ya.
Abi rüzgar var bir de, otlar kupkuru kibrit gibi baksana.
Yok be, o kadar rüzgar yok ya.
Vardı vardı o yukarıdan es.
Dün daha rüzgar vardı. Dünkü rüzgar olsa.
Her taraf kibrit gibi, şey gibi, çıra gibi yanıyor.